Hayatım. Hadi gel biz de dans edelim.
Tarık'cığım, hadi beni de dansa kaldır. Gelin annesi babası olarak dans edelim. El alem laf eder sonra.
Ederlerse etsinler Sibel.
Şu hediye de çok hoş kadın.
Ay sanırsın fakir değil. Allah bazılarına veriyor işte. Kadın bir elbise giyiyor, sanırsın artist.
Şişt. Gel buraya. Baksana sen. Ortalık boş bardaktan geçilmiyor. Ne biçim iş yapıyorsun? Bu nasıl hizmet?
Biraz da oğlumla dans edeyim. Demek Berçin'le evlenmek istiyorsun. Çok şaşırtıyorsun beni.
Şaşıracak bir şey yok. Berçin benim hayatımı kurtardı.
Umarım onu da Aslım'ı sevdiğin kadar seviyorsundur. Beni en çok bu düşündürüyor.
Ben doğru karar verdiğimi düşünüyorum. Benim için mutlu olabilirsin.
Peki o zaman. Ben de verdiğin kararda sonuna kadar yanındayım anneciğim. Seni böyle mutlu görmek benim içimi rahatlatıyor. Partiyi Fatih için organize ettin. Ama onunla iki çift laf edemedik. Nezaketen de olsa dans edeyim. Hoş geldin demiş olurum. Ama Ozancığım, sen Aslım'la dans etmezsen sevinirim. Berçin üzülmesin.
Anne, ben Berçin'e bugün evlilik teklif ettim. Aslında dans etmem neyi değiştirir?
Fatih Bey'le dans etmek isterim.
Tabii.
Şeref duyarım.
Bıraksana ya, ne yapıyorsun?
Annem Fatih'le dans etmek istedi. Ben değil.
Onlar dans ediyor diye biz de etmek zorunda değiliz.
Bak davetliler var. Ayıp olacak, hadi.
Yönetim kurulunda sizin gibi genç ve dinamik insanların olması beni çok mutlu ediyor. Biz bu okulu çok büyük uğraşlarla kurduk. Umarım siz de mirasımıza sahip çıkarsınız.
Selim Bey. Yani Ozan'ın gerçek babası. Benim idolümdü kendisi. Okulu ne gayretlerle kurduğunu Tarık hocamdan defalarca dinledim. O yüzden Selim Bey'in bıraktığı mirasa sahip çıkacağımdan emin olabilirsiniz.
Aa, affedersiniz, ben size eski eşinizi hatırlattım.
Rica ederim, önemli değil.
Fatih Bey, eşimi alabilir miyim artık?
Tabii ki, tabii ki. Teşekkür ederim.
Bu kadar yeter.
Aslım, benim sana son bir şey söylemem lazım. Ben yapmadım. Haber sitesindeki fotoğrafları ben vermedim. Hiç kimsenin sana leke sürmesine izin vermem. Bunu yapmam.
Sen yapmadıysan kim yaptı Ozan? Kim yaptı bu kötülüğü?
Ah! Ah!
Aa, ne oluyor?
Kızım.
Berçin?
Ozan çok kötü ağrım var, yardım et.
Ne oldu Berçin?
Bir anda ağrı saplandı. Ameliyat yerim iyileşmedi ya. Hep ağrıyor böyle. Ben ayakta duramıyorum, bayılacağım galiba.
Tamam gel, geç otur şöyle.
Gel papatyam.
Kızım. Sen iyi misin?
Bir ambulans mı çağırsak?
Yok yok. Gerek yok gerçekten. Benim yüzümden kimsenin rahatı bozulsun istemem. Bu ağrılar çok normal. Hem ben Ozan'ın hayatını kurtarmışım. Şu kadarcık ağrı çok mu?
Nereye gidiyorsun ya?
Ay.
Biraz yalnız kalmak istiyorum.